Arkadaşlar boşta çalışma deneyinde ise birinci videomuzu düşünecek olursak eşdeğer devre parametremiz şu şekildeydi. Şimdi burada boşta çalışma sırasında R yük direnci ne demiştik? S'in senkron hızla aynı olmasından dolayı açık devre tepkisi verecekti. Yani sonsuz değerde olacaktı. O yüzden akım tamamıyla çekirdek üzerine akacaktı. Bu nedenle boşta çalışma deneyinde bizim eşdeğer devre parametremiz şu şekilde oluşuyor. Burada arkadaşlar rotor kısmını ihmal ettiğimiz için sadece çekirdek kısmı görünüyor. Çekirdekteki manyetizma endüktansı ve şurada bir çekirdeğin kendi direnci, ayrıca rüzgar ve sürtünme kayıplarının göstermiş olduğu direnç tepkisi eşdeğer devreye bu şekilde gösteriliyor. Şimdi siz bu deneyi yaptığınız zaman göreceğiniz akım şuradaki akım olacak. Ve şu noktadan sonra da akım bu şekilde çekirdek üzerinde yayılmaya devam edecek arkadaşlar. Bu parametreleri düşünerek deneyinizi tamamlayabilirsiniz. Bu deneyimizde de arkadaşlar motorumuzu boşta çevireceğiz ki böylece motor üzerindeki çekirdek kayıplarımızı ve çekirdek parametrelerimizi de rahatlıkla çıkarabilelim. Şimdi bağlantılarımızı gösteriyorum. Uzun kablolarımızla L1'den U'ya, L2'den V'ye ve L3'ten de W'ya bağlantılarımızı yaptık. Motorumuzu yıldız bağlantıyla çalıştıracağımız için etiketten de öğrendiğimiz gibi yıldız bağlantıyla çalıştıracağımız için X, Y ve Z noktalarını kısa devre yapıyorum. Şu şekilde kabloları bir araya getiriyorum ve deney düzeneğim bu şekilde hazırlanmış oluyor. Şimdi burada görmem gereken şeyler neler? 1. Motoruma enerjiyi verdikten sonra nominal hızda mıyım onu gözlemleyeceğim. Motorum 4 kutuplu bir motor olduğu için ve 50 Hz'de çalıştığımız için yaklaşık olarak 1500 devir bölü dakikalık bir hız görmem lazım. Sonrasında voltajıma, akımıma ve güç parametrelerime bakacağım ve böylece motorumun üzerindeki çekirdek kayıplarımı ve çekirdek parametrelerimi de hesaplamış olacağım. Deneyimize sigortalarımızı açarak başlayalım. Evet. Gözlemlediğimiz gibi arkadaşlar RPM hızımız 1498, yaklaşık olarak senkron hız değerinde. Şimdi adım adım voltajımızı inceleyelim. Ölçümler dedim. Faz nötr arası voltajım 3 fazı birden gözlemliyorum.
Faz faz voltajım, akım değerleri, her bir fazdan çekilen akım değerlerini görüyorsunuz. Güç faktörü 0.1 ile 0.2 arasında ve güç değerleri. P gerçek güç, 3 fazdaki gerçek gücü görüyoruz. Yine aynı tuşa basarak Q'ya reaktif gücü görüyoruz. Ve görünür güce de bu şekilde geçiyoruz. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey şu ki reaktif güçle görünür güç birbirine çok yakın. Neden? Motorda herhangi bir yük olmadığı için motorun kendi üzerindeki güç kaybı tamamen motorun kendi içerisindeki endüktansta harcanmaktadır. O yüzden güç faktörü değeri sıfıra çok yakındır ki bu nedenle motorumuzun şu an endüktif özellikle çalıştığını gözlemliyoruz. İkinci deney olan boşta çalışma deneyimiz de bu kadar.